Merhaba, ben İki Kafadar takımın kaptanı Yusuf Emir Balıkçı. Engelli insanlar sosyal hayatta bir takım problemlerle karşılaşmaktadırlar. Engelli bireylerin eğlenmesi için ortamlar yok denecek kadar azdır. Oyun ve eğlence alanları engelli bireyler için uygun değildir.
Merhaba, ben Engelsiz Şenlik Lunaparkı projesinin üyesi Çağan Mert Durmuş. Bu projede amacımız engelli insanların Luna Parklarda engellerini hissetmeden, yoksunluk ve eksiklik duygularına kapılmadan eğlenmelerini, heyecan ve mutluluk yaşamalarını sağlamak ve buna yönelik Luna Park tasarımı yapmaktır.
Unutmayalım ki, çünkü hep unutuyoruz, hepimiz birer engelli adayız.
Teknofest.